Efendim hepinize merhabalar. Bu videomuzun konusu Micro Manager. Micro Manager ne? Micro Manager, Satisfactory'de objeleri istediğiniz gibi hareket ettirmenizi sağlayan, bunların boyutuyla, eniyle, oranıyla istediğiniz şekilde oynamanızı sağlayan bir mod. Modlar nedir, nasıl kurulur hakkında hiçbir fikriniz yoksa kartlarda çıkan videodan modların nasıl indirildiğini öğrenebilirsiniz. Evet, Micro Manager'a gelirsek şöyle bir mod Micro Manager. Öncelikle pek çok fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonları şöyle bir tanıyalım. Micro Manager Tool'u elimizdeyken CTRL'ye basarak şu şekilde gördüğünüz gibi birer birer tıklayarak veya tıka basılı tutup üzerinde gezdirerek objeleri seçebiliyoruz. Bu şekilde seçtiğimiz objeleri ilk seçtiğimiz obje veya Shift sol klik ile seçtiğimiz objenin etrafında döndürebiliyoruz veya hareket ettirebiliyoruz. Bu objeyi merkez noktası olarak kullanabiliyoruz. Ne demek oluyor bu? Şöyle sağ tık yaptığım zaman şuradaki kontrolleri de kullanabilirsiniz. CTRL, I, J, K, L kontrollerini de kullanabilirsiniz. Fakat ben sağ tarafı daha sağ klik yaptığımızdaki çıkan menüyü daha pratik buluyorum. O yüzden onun üzerinden anlatacağım. Eğer isterseniz dediğim gibi kısa yollara şurada bakıp kullanabilirsiniz. Sağ tarafta bu menüde örneğin bunu çevirmek istersem bakın şu an her biri kendi ekseni etrafında dönüyor. Ungroup section'ı grouped section yaparsam, yani şu şekilde, bu şekilde değil şu şekilde yaparsam bakınız hepsi şu platformu merkez alıp bunun etrafında dönüyor. Daha sonrasında eğer bu çevirmelerimi çoğaltmak, azaltmak istersem CTRL Alt ve I tuşlarıyla bakın sol tarafta da örneğin medium yaptığımda bakın dönme miktarı biraz daha arttı. Hatta şunu group section yapayım. Bakın şöyle gördüğünüz üzere. Bunu tekrar kapatıp tekrar large ve huge'a, en son huge alayım mesela. Bakın gördüğünüz gibi artık 45 derece döndürüyor. Micro Manager'la seçtiğiniz objeleri sağa, sola, aşağı, yukarı, ileri, geri, Bu şekilde döndürme, bu şekilde döndürme ve bu şekilde döndürme özelliklerine sahipsiniz. Aynı zamanda boyutunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle bir makine üzerinde gösteriyorum büyütme ufaltmayı. Bakınız, şu sağdaki kilidiniz açık olursa makinenizin genişlemesine oranını kilitlemiş oluyorsunuz. Fakat uzuyor. Bu sefer de boyunu makinenizin kilitliyorsunuz bu ortadakiyle. Bununla da enini kilitliyorsunuz. Bu şekilde birden fazlasını kilitleyerek bir yöne uzamasını da sağlayabilirsiniz. Örneğin bu şekilde yaparak uzatabiliriz. Bu şekilde yaparak veya bu şekilde yaparak direkt büyümesini sağlayabiliriz. Micro Manager'la boyutunu değiştirdiğiniz objeler modu kaldırdığınızda veya oyuna güncelleme geldiğinde oyunun orijinal objeleri olduğu sürece bozulmaz. Micro Manager'la yaptığınız değişiklikler modu kaldırırsanız oyun güncellense dahi oyunda kalmaya devam eder. Micro Manager'ın bir başka kullanım alanı da şu şekilde. Shift sol klik ile bir başı, Shift sağ klik ile diğer başı seçtiğiniz zaman şu iki nokta arasında bir kare çizdiğinizi düşünün ve bu karenin içinde kalan her şeyi seçebildiğinizi düşünün. Bu da şuradaki Select Items Between Anchor and Target Sites tuşuna tıkladığınızda bakın bu iki nokta arasında kalan her şeyi seçiyor ve her birine teker teker tıklamanıza gerek kalmadan istediğiniz miktarda büyük objeleri seçebiliyorsunuz. Peki seçtiğiniz platformun üstünde başka cisimler varsa ve onları da seçmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Şöyle ki eğer az önce yaptığınızı yaparsanız gördüğünüz üzere üstündeki objeleri seçmeyecektir. Üstündeki objeleri seçmesi için yapmanız gereken şey bu karenize bir yükseklik kazandırmak. Bu şekilde Böyle seçtiğinizde artık bakın bu daha yukarıda olduğu için bunları da seçmiş ve makinelerle beraber istediğiniz gibi burayı oynatabiliyor olacaksınız. Micromanager'deyken WASD ile hareket edebilirsiniz fakat normal mouse'unuz ekranda bu şekilde olacağı için hareket edemiyorsunuz. Kafanızı, bakışınızı değiştiremiyorsunuz. Bakışınızı değiştirmek istiyorsanız mouse'un orta teker tuşunu kullanarak bakışınızı değiştirebilirsiniz. Micromanager'ın menüsünü kapatmadan bunu yapmak isterseniz. Micro Manager ile yaptığınız seçimleri kaydedebilirsiniz. Şu şekilde burada Save Selection'a tıkladığınız zaman bunu kapattığınızda Micro Manager tuşundan çıksanız bile fakat tekrar o selection'a, o seçtiğiniz yere geri dönmek istediğinizde Load Selection'a bastığınızda burada bunu yüklersiniz ve örneğin seçmeniz gereken başka bir obje varsa bunlarla beraber bu şekilde seçmeye devam edebilirsiniz. Seçim yaparken bunu tek seferde yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin az önceki örneğimde yükselti yapmak istemiyorsanız şu şekilde az da makineniz varsa üstüne ekleme yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Micro Manager ile birebir oynatmadan da objelerinizi hareket ettirebilirsiniz. Örneğin ben bu platformu bu platforma yanaştıracağım. Şu şekilde bu ikisini seçtikten sonra yeşil olan oynatacağım şey, kırmızı olan da varış yeri. Şurada Move Selection from Anchor to Target seçtiğim zaman hedefimi oraya resmen ışınladı. Şu şekilde de spin diyerek hemen ayarlamasını yapıp şöyle eski yerine hemen getirebilirim. Bir objenin açısını Micro Manager ile diğer objeye de verebilirim. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Açı vermek istediğim objeyi Shift sol klik ile seçiyorum ve açısını referans olarak verdiğim objeye de Shift sağ klik ile tıklıyorum. Daha sonra sağ kliğe tıklayıp şurada Set Anchor to Target Rotation seçeneği ile bu şekilde istediğim objeyi ve obje grubunu hedef gösterdiğim objenin açısıyla aynı açıya denk getirebilirim. Aynı şey Set Selection to Target Scale, yani objenin büyüklüğüyle de ilgili. Örneğin ben bu foundation'ımı şöyle büyüttüğüm zaman, şöyle kısalttığım zaman, şöyle de uzattığımı düşünürsek aynısını, az önce yaptığımın aynısını Bakınız bu şekilde buna da aktarabilirim. Renk şu anda çalışmıyor. Fakat renkte olur da gelirse o da bu şekilde çalışıyor. Aynı zamanda coming soon yazan bütün özellikler şu anda maalesef devre dışı. Yani şu arkadaşları şu anlık yok sayabiliriz. Micro Manager ile yapabileceğiniz bir hile aslında bu. Bir şey daha var. Bir objenizi ve diğer objenizi yine seçiyorsunuz. Connect Anchor Output to Target Input. Yani yeşil objeniz birinci objeniz, çıkışınız. Kırmızı objeniz de ikinci objeniz, onun girişi. Bunu connect dediğiniz zaman sanki araya bir conveyor bağlantısı atılmış gibi. Bakın bunun içine mesela çubuk atacağım. Daha sonra bunu elektriğe bağlayacağım. Daha sonra buna screw tarifi gireceğim. Ve gördüğünüz üzere bu bağlı değil. Fakat bunun içindeki item direkt makinenin içine ışınlandı resmen. Ve aynı şekilde bunu ve bunu seçip tekrardan gördüğünüz üzere vidalar kablosuz olarak, konveyorsuz olarak böyle aktarılabiliyor. Bu da bir cheat. Buna dayanarak bir fabrika kurmanızı ben önermiyorum. Modsuz bunun çalışıp çalışmayacağını bilmiyorum. O yüzden bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece belli amaçlarda test amaçlı kullanabilirsiniz. Az önce yaptığınız bağlantıyı da sökmek isterseniz şu disconnect'i seçtiğinizde iki hedefi seçip onu da koparmış oluyorsunuz arasındaki bağı. Şu ikisi arasındaki farkı da merak ediyorsanız yakından bakarsanız Anchor ve Target'ı bakın şu kareler dışından geçiyor. Diğerinde de kareler kenarlardaki targetlarınızın ortasından geçiyor. Farkı bu. Bu ikisi aynı tuş yani. Şuradaki arkadaş da hologram tipini değiştirmenizi sağlıyor. Micro Manager ile yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Gerçekten biraz hayal gücünüze kalmış. Ben bu vinci mesela Micromanager'ın yardımını bayağı alarak yaptım. Oyunda daireler yaparken bu çarpılma efektiyle maalesef çok fazla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunun da bir çözümü var. Micro Manager bunu gayet sizin için çok kolay bir şekilde çözüyor.
Şu şekilde aracınızı elinize aldıktan sonra CTRL Alt I'ya basarak Micromanager'ın oynatma büyüklükleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bu geçişleri Tiny'ye aldıktan sonra, yani minimumu aldıktan sonra objenizi seçiyorsunuz ve bir kere aşağıya veya bir kere yukarıya yuvarladığınız zaman, hareket ettirdiğiniz zaman bakınız çarpımı efektinden kurtuluyorsunuz. Evet sevgili dostlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.